Evet, ilk parçamızı birlikte ördük. Bakın burada uzun bıraktığımız ip vardı. O ipi ben kestim şimdi. E, tersten ilmek çıkaracağız. Bunun için e, sekiz numara tığ kullanacağım. sekiz numara tığ kullanacağım. Yuvamdan gelen penye ipimi aldım. Şimdi bakın şu noktadan başlayacağım. Bakın haroşa olan noktadan, şu çizgiden batıyorum. İpim altta kalacak, tığım üstte. İpi bu şekilde çekiyorum. İlmek çıkarıyorum. Birazcık da kısa ip bırakacağım. Bakın bu şekilde batıyorum bir sonraki noktaya. Bakın şöyle haroşalar var ilk sıra. Bir de şöyle dalga dalga bakın ilmekler var. Bu ilmeklere batarak ilmek çıkaracağız tığımızla. İlk noktaya battık. Batıyorum bir sonraki noktaya. Bu arada şöyle kısa birazcık ip bırakacağım. Battım. İpi alt, ipimiz altta kalacak, tığımız üstte. Bu şekilde ilmek çekiyoruz. Bir sonraki noktaya batıyorum. İlmeklerimizi bu şekilde çıkarıyorum. Şu ilk ilmek gevşek olabilir. Batıyorum. İpim altta kalıyor. Bu şekilde çekiyorum. Hepsini aynı şekilde aynı yöne bakması önemli ki örgümüz düzgün olsun. Bakın. Bu şekilde. Şimdi e, tığıma bu şekilde alacağım ilmeklerimi, bakın batıyorum. İpim altta kalıyor, ilmek çıkarıyorum. Aynı tunus işi yapar gibi ilmekleri çıkardım. Şimdi bu noktada şişimi alacağım. Şişimi, bakın tığımı iteceğim. İlk noktadan başlayacağım geçirmeye. Bir yandan tığımı çıkaracağım, bir yandan şişimi yerleştireceğim. Ve ilmekleri bu şekilde şişime aktarmış olacağım. Bakın kısa ip de burada. Şimdi bu noktada şu iki kalan kısa ipi birbirine bağlayalım ki sağlam olsun. Şöyle bir iki tane düğüm atsak şimdilik yeterli. Çok da sıkmıyorum ki şu ilk ilmeği e, çok sıkı yapmayalım. Şimdi bu şekilde e, düğüm attık. Sonra e, aslında bir tane düğüm atıp da içeri de yerleştirebiliriz. Ama ben şimdi geçici olarak iki tane düğüm attım. Şimdi gösterdiğim noktalardan bakın tersten ilmek çıkarıyoruz. Ters kısmı bize bakıyor. Şu noktalara batıp ilmek çıkarıp tığımızın, e, şişimizin ucuna ilmeklerimizi takıyoruz. Sürekli aynı yöne Bakın batıyorum. İpi aynı şekilde çekip şişime aktarıyorum. Şimdi bu şekilde bütün e, bu gösterdiğim noktalardan batarak toplamda yine yüz on tane ilmek olacak şekilde son noktaya kadar, son nokta kısımda bakın şu kısım olacak. Yine saymakta fayda var. yüz on tane ilmek elde edeceğiz. Son noktaya kadar bu şekilde şişimize ilmeklerimizi takıp son noktaya kadar ilerliyoruz. Evet, son ilmeklerimi de aldım. Şimdi şişime takacağım bu çıkardığım ilmekleri. Toplamda yüz on tane ilmeğimiz var. Tığlı işim kalmadı. Onu kenara alıyorum. Bakın. Şöyle çeviriyorum. Burada iki tane düğüm attığım kısa ip noktam var. Bunu içeride gizleyebilirsiniz ama içeri zaten elyaf dolduracağız ya da işte astar gelecek. Bunu gizlemeseniz de olur. Tercihinize kalmış. Şimdi toplamda ben saydım. yüz on tane ilmeğimiz var. Şimdi şu şekilde çeviriyorum. İpi bu tarafa alıyorum. Bakın. Şimdi normalde ilk parçayı örerken bir sıra haroşa örmüştük. Şimdi ilmekleri ilk parçamızdan çıkardığımız için bakın burada iki sıra haroşa var gibi. O yüzden haroşa örmeyeceğiz. Şimdi yüz, yüz on tane ilmeğimiz var. Direkt e, modelimizi e, kurarak başlayacağız. Bakın bu noktada şöyle bakacağım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Yine ilkini haroşa örerek başlayacağım. İpim önde. Bakın bu şekilde haroşa örüyorum ilk ilmeği. Haroşa ördükten sonra diğer ilmekleri dokuz tane düz öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane düz ördüm. Haroşadan sonra iki ilmeği sağ şişime aktarıyorum. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bir tane düz örüyorum. Ördüğüm düz ilmeği örmediğim iki ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve tekrar dokuz tane düz örüyorum. Şöyle bakın, misina şuradan çekip şişi düzlüyorum. Kestik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane düz ördüm. Bir tane haroşa, haroşa örüyorum. Bakın yine haroşanın olduğu kısmı haroşa denk gelmiş oluyor sırayla. Şimdi bu şekilde aynı ilk parçada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Şöyle çekeyim. Bakın bu şekilde örüp ortada toplayacağız. İlk parçayı, e, ilk parçayı ördüğümüz gibi ikinci parçayı da son on ilmek kalana kadar bakın burada yaptığımız işlemin aynısını şimdi bu tarafta ilmek çıkardık. Aynısını bu kısımda da uygulayacağız. Son on ilmek kalana kadar bu işleme devam edeceğiz. Yıldız yastığımızın örme işlemini tamamladık. Bakın yine, e, alt parçayı ördüğümüz gibi üstte de yine dokuz ilmek başlayıp düz son on ilmek kalana kadar, e, ördük, tamamladık. Şimdi bu noktada astarınızı, e, bakın şu noktada kalıp alabilirsiniz. Birebir kumaşı bu şekilde koyup, e, yaklaşık şöyle dört parmak filan, e, daha geniş, e, keserek yıldız şeklinde kenarlarını dikip astarınızın içini doldurup, e, bir yastık hale getirebilirsiniz astarınızın içini doldurup ve bu noktada bu aşamada şöyle ağzını esniyor zaten, bakın yeteri kadar esniyor. Bu noktada diktiğiniz astarı, içini doldurduğunuz astarınızı yastığa bu şekilde bu noktada yerleştirebilirsiniz. Şu kısım oldukça geniş bakın ve esniyor da zaten. Ee, ben, e, şimdi şişimi çıkarmadım bu noktada. Şimdi içini dolduracağım. En son şişi çıkarıp bu noktada şöyle kısa ipimi de kestim. Böyle iğneme takacağım. İçini doldurduktan sonra etrafını yine toparlayıp bu ipi de gizlemeyi sizinle paylaşacağım. Şimdi elimde e, ben astar dikmeyeceğim. Kumaşım ve makinem olmadığı için tabii bu şekilde kullanmayacağım ben. En son anneme götürüp e, annem yardımıyla, annemin makinesi olduğu için, elinde de kumaşları olduğu için onunla astar dikip en son yerleştireceğim. Ama ben şimdi size göstermek istiyorum nasıl kapatacağımızı. Elimde böyle boncuk elyaf var ama eğer sizin de imkanınız yoksa, astar dikecek kumaşınız, makineniz yoksa, aslında makineye gerek yok. Elde de yapılabilir belki ama kumaşınız yoksa içini elyafla doldurmak istiyorsanız boncuk elyaf tavsiye etmem. Tüm, tüm elyaflardan e, doldurmanızı tavsiye ederim. O zaman daha e, kullanışlı olur. Çünkü çok fazla delikleri yok bakın. Tabii örmeniz de burada çok önemli. Eliniz sıkıysa e, astarsız dahi kullanılabilir ama en sağlıklısı tabii ki astar. Böyle elimde boncuk elyaflarım vardı. Bunu bakın bu şekilde elyaflarımı şimdi e, içerisine yerleştireceğim. İçerisine elyafla dolduracağım. En son ağzını birlikte kapatıp artık yıldız yastığımızın bitmiş halini birlikte görebiliriz. Yastığımızın içine elyafla doldurdum. Bakın şimdi iğneme ipimi takmıştım, kestiğim ipi. Şimdi şişimin olduğu noktalardan İğnemle geçireceğim ve ağız kısmını yine diğer parçada olduğu gibi büzdüreceğiz. Toparlıyorum yavaş yavaş. Son geçireceğim nokta burası. Bakın toparlıyorum yavaş yavaş. Şimdi şişimi çıkarıyorum. Şişimi kenara aldım. Şimdi böyle elyafı biraz bastıracağım ki dışarı çıkmasın. Bakın şimdi toparlıyorum. Renginden, e, bir astar diktiğinizde daha, e, güzel olacaktır. Bu haliyle bile çok tatlı. Şimdi bu ipi sıkılayacağım. Bunu yine aynı boşluklardan geçirerek sağlamlaştıracağım. İyice sağlamlaştıralım. Tabii ben şimdi düğüm atmayacağım. Ee, iyice sağlamlaştırıp düğüm atacağız. Ee, ben sonra bunu söküp tekrar astar dikeceğim tabii. İnşallah. Şimdi bakın. Böyle elyafların çıkması çok normal astar olmadığı için. Ama dediğim gibi eğer kumaş, e, vesaire astar dikme gibi bir imkanınız yoksa bu, e, geniş parçalı elyaflar var. Hani boncuk elyaf değil ama tüm parçalı elyaflar var. Onları, e, onlarla da yapılabilir aslında. Şimdi ama dediğim gibi astar en sağlıklısı. Bu şekilde sağlamlaştırdıktan sonra bu ipi, e, belli bir noktaya düğüm atıp içeri doğru gizleyeceğiz. Ve sonrasında fazla kalan ipi de keseceğiz. Ama ben, e, bunu anneme götürüp astar dikeceğim için şu fazla kalan ipi Şöyle ara kısma yerleştiriyorum. Sizler de düğüm atıp, e, bu fazla kalan ipi içeri doğru gizleyebilirsiniz. Artık yıldız yastığımızı şöyle düzleyelim. O kadar güzel oldu ki, e, çok güzel hediye olacaktır bu yastıklardan. E, çocukların da çok severek oynayacağı, e, çok güzel bir, e, oyuncakta olarak da kullanılabilir. Yapımı oldukça kolay ve keyifliydi. Gerçekten bir gün içerisinde bile birkaç tane böyle yıldız yastık yapabilirsiniz. Yapımı oldukça keyifli, e, ve çok da güzel bir sonuç çıkıyor ortaya. Ben çok keyifle, e, çalıştım. Bu arada şu, e, diğer yastığımı da göstermek istiyorum. Bakın onu da doldurdum sizlere gösterebilmek için. Bu da kenar kısmı. İki parçayı, e, birleştirerek, e, ördüm. E, bu kenar kısımlarını diktim. Bunun da görünüşünü şöyle sizinle paylaşayım. Bu biraz daha kalın oluyor. Bakın bu tarafı. Burası biraz daha ince oluyor. E, yapımı bu şekilde. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.